Merhaba arkadaşlar, ben Borsacı Dayı. Yine bir hafta sonundan herkese merhabalar. Bugün sizlere hiçbir zaman almayacağınız, yanına yaklaşmayacağınız hisselerden bahsedeceğim. Yükselişe geçeceği zaman alacağımız hisselerden bahsedeceğim. Bunlarla ilgili bu videoyu sonuna kadar seyrederseniz arkadaşlar gerekli bilgiyi elde edeceksiniz. Şimdiden beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar bazı yorumlarda hafta içi yorumların karşılığını yazıyorum. Fakat bazı hallerde de genel bir uyarı, genel bir bilgilendirme ihtiyacı hissettim. -1,5, -2 bandında alın diyorum. Çünkü biz pozisyon değiştirme aralığındayız. Her 3 aylık periyotlarda pozisyon değiştiriyoruz. Mevsimler değiştiği için, sektörler değiştiği için, bilanço dönemleri geldiği için pozisyon değiştirmek zorundayız. Niçin? Zarar etmemek için, sürekli kar etmek için. Minimum karımız olacak. Biz akşamleyin sayfayı zararla kapatmayacağız. Akşamleyin zararla kapattığımız zaman ertesi gün onun kat kat fazlasını alacak olan hisselerimizi tavsiye ediyorum zaten. Bu hisseleri almadan önce fala bakar gibi değil, sağdan soldan, kulaktan duymalarla değil, direkt kendi araştırmalarınızla bilimsel olarak olaylara bakın, değerlendirin, ondan sonra hisseler alın. Şimdi arkadaşlar geçen savunma hisselerinin düşüşe geçeceğini söylemiştim. Bu hafta zaten savunma hisselerinin düşüşe geçtiğini gördünüz. Etrafımızdaki savaşlar, dünyadaki savaşlar ufak ufak bitiyor. Borsa arz talep meselesidir. Talep olmazsa savunma hissesi gitmez. Bu mantaliteyle bakmak lazım biraz da olaylara. Sporu da aynı şekilde çıkın dedim. Arkadaşlar bazı şeylere tepki vermezsek biz sürekli kullanılmış halde oluruz. Kendimiz kullanılmış halde oluruz. Herkes bir takım tutuyor. Ben Beşiktaşlıyım ama geçen akşamki maçı seyrettik. Gömleğe tişörtü yırttık. Niye? Mahalle takımı gibi oynuyorlar. O kadar milyon eurolar transferler yapıyorlar. Mahalle takımı gibi oynuyorlar. İyi oynayanlar var. Bu ayrı mesele ama genelde öyle. SPK Türk futboluna gerçekten her türlü desteği veren bir kuruluş. Borsa. Rüçhan hakkı bedelli sermaye artırımı yapıyorlar. Her hisse başı 1 TL o hisse sahiplerinden, o takım severlerden alıyorlar. Milyarlarca para kasalarına koyuyor. Ne oluyor sonuçta? Hüsran. Spor hisselerini ufak ufak elinizden çıkartın. Trabzon şu anda stabil, sabit durumda. Mal toplanıyor onda. Geçen videoda da anlatmıştım. 1.05'in altında almanızı tavsiye ederim. Bunu da 1.05'e düşene kadar araştırın. Şu anda 1.11, 1.13 civarında geziyor ama aşağı gelecek. Çünkü niye? Mal toplanıyor orada. Bunu izah edeyim. Bazı akıllılar var.
Aşağılardan malı topluyorlar ucuzdan. Ondan sonra Telegram kanallarından, çeşitli platformlardan, YouTube'dan böyle vatan millet Sakarya işte evi sattım, arabayı sattım, buraya bastım diyenlere de parayı indiriyorlar. Onlara da yayın yaptırıyorlar. İşte bu hisse uçacak, bu hisse kaçacak, bu hisse bomba olacak. Gelecekte şöyle olacak. Bunlara inanmayın. 2 gün aldığımız hisseden 2 gün sonra kar etmediysek o zarardayız. Biz her zaman için 2 gün için söylüyorum arkadaşlar. Aslında bugün -2'den alın diyorum. Bugün de çıkabiliyor ama ertesi gün zaten hisse gidiyor. Beni izleyenler biliyor. Ama 2 gün söylememin sebebi muhalefet çıkıp sürekli bu ülkenin ve milletin zararına konuşmalar yaptığı için borsa dengesi şaşıyor. Ben o gün söylerim, -2'den alın derim. Çıkar ertesi gün bir tane muhalefetçi ülkeye zarar veren bir açıklama yapar. Ondan sonra da bir gün daha rotar yapar. Ama başka yapmaz. Savunma ve spor hisselerinden ufak ufak ayrılıyoruz. Teknolojik aletler kırtasiyeye giriyoruz. Okullarımız açıldığı için kırtasiye ihtiyacı, işte telefon değiştiriyorlar, bilgisayar, laptoplar falanlar filanlar derken yine perakende devam ediyor. Gayrimenkul yatırım ortakları biraz gevşeyebilir. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Coca-Cola hissesi almayın. Birikim varlık yönetimi. Denge, Türk İlaç. Türk İlaç'la Denge'nin bir ayağı başka yerlerde. Birikim varlık yönetimi geçen sene 186 lira, 188 liraya kadar çıktı. Ondan sonra Deniz Yatırım elindeki malı boşalttı. 60 liraya düştü kağıt. Taban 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 taban. Millet elindeki kağıdı artık 90 TL'lere geldikten sonra ufak ufak satmaya başladı. Kimi de 90 TL'den döner çıkar diye beklediler. Bu sene de aynı şekilde o hissede bir manipülatif hareketler olabilir. Elinde olan varsa çıkartsın arkadaşlar. Yarın yine aynı saatte pazartesi günü olan hisseleri sizlere söyleyeceğim. Onları alacaksınız. Yine bu hafta sonunda beni izlediğiniz için herkese çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, yorum yapmayı ve videoları paylaşmayı unutmayın. Herkese iyi hafta sonları, iyi günler diliyorum.